Merhaba değerli izleyenler. Gerek ülkemizden gerekse yurt dışından bizi izleyen herkese selam ve sevgilerimizi sunuyoruz. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili son durum nedir? Ne tür gelişmeler yaşanıyor? Ankara'da EYT'lerin sesi nasıl yankılanıyor? Bunları tek tek konuşacağız. Ama öncesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin EYT'lere olan yaklaşımını sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Bildiğiniz üzere Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm yetkili organları emeklilikte yaşa takılanların sorunlarının çözüleceğine dair çeşitli açıklamalarda bulunuyorlar. Bu açıklamaları EYT cephesinde de geniş yankı buluyor. Ancak bunların gerçekleşme ihtimali var mı? Yani bunun gerçekleşmesi için ne olması gerekiyor? Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara gelmesi gerekiyor. Ancak 2023'e kadar bu hayalden öte bir şey değil. 2023 yılında da bu gidişte Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara gelmesi asla ve kat'a söz konusu değil. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi halkın gerçeklerinden tamamen uzak bir vaziyette siyaset yürütüyor. Nitekim böyle olmasaydı bugüne kadar iktidara gelirlerdi diye düşünüyoruz. Partinin koltuk sevdalıları yıllardır hiçbir zaman bitmedi. Bu partinin başından başlıyor ta aşağılara kadar, partinin il, ilçe yönetimine kadar sirayet ediyor. Gelen gitmek nedir hiçbir şekilde bilmiyor. Bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi'nin EYT'lerin sorunlarını çözmeye yönelik atmış olduğu adımların hiçbirinin hiçbir karşılığı maalesef yok. Bu gidişte de olma şansı yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun pek çok konuşmasında dile getirmiş olduğu emeklilikte yaşa takılanların sorunlarının giderileceğine dair konuşmalarının hiçbir şekilde bugüne kadar karşılığı olmadı. Bu karşılığı verecek olan AK Parti. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nin hiçbir gücü olmadığı için, yani mecliste herhangi bir yasayı geçirmeye yönelik gücü olmadığı için bunların hiçbiri hayata geçmiyor. Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin silkelenmesi gerekiyor, kendisine gelmesi gerekiyor. Ondan sonra da EYT'lerin sorunlarını çözmeye yönelik gücü elde etmesi gerekiyor. Halktan uzak, tamamen Atatürk'ün mirasını yiyen bir partinin iktidara gelmesi mümkün mü? Günümüz sorunlarından uzak, her fırsatta her ne kadar EYT'yi dile getirseler de bunların hayata geçme şansı şu an mevcut şartlar içerisinde sıfır. Önümüzdeki dönemde bir seçim var. Göreceksiniz Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir şekilde beklenen atağı yapmayacak, yapamayacak. Çünkü partide genel anlamda bir değişikliğe gidilmesi gerekiyor. Partinin silkelenmesi gerekiyor. Partinin yeni isimlere mutlak surette yer açması, yer vermesi gerekiyor. Aksi halde emeklilikte yaşa takılanların sorunlarını sürekli dile getirseler de, şunları yapacağız, bunları yapacağız deseler de bunların hayata geçirilme şansı maalesef ve maalesef yok. Gelmiş olduğumuz noktada Atatürk'ün mirasına sığınan Cumhuriyet Halk Partisi baştan aşağıya kadar mutlak surette yenilenmek zorunda. Bunun haricinde hiçbir şekilde iktidara gelme şansı yok. Bu söylediklerime katılmıyor olabilirsiniz. Sizlere saygı duyuyorum.
Ancak görünen bir şey var. O da mevcut şartlar içerisinde yürütülen bu siyasetle hiçbir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil 19 yıl, değil 29 yıl, 109 yıl da geçse hiçbir zaman iktidara gelemeyecektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde takım tutar gibi partiyi tutan vatandaşlarımız var. Yani ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun ben Cumhuriyet Halk Partiliyim diyen vatandaşlarımız var. Kendi partilerine sahip çıkıyorlar. Saygı duymak gerekiyor. Ancak Türkiye'de siyaset kavramı değişti. Vatandaşlarımızın isteklerine cevap veren, parti içerisinde demokrasiye yer veren partiler mutlak surette iktidara gelecektir. Bakınız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde pek çok aday çıktı. Ancak Kemal Kılıçdaroğlu ve onun kurmayları hiçbir şekilde bunlara yol açmadılar. Bir genel başkana karşı defalarca muhalifler çıkıyor. Ancak hiçbirinin hiçbir karşılığı yok. Hepsi deyim yerindeyse partiden aforoz edildiler. Partiden apar topar kovuldular. Bakınız, önümüzde yerel seçim var. Bu seçimlerin yapılacağı 5 yıl önceden belli değil miydi? Belliydi. Düşünebiliyor musunuz? Şu tarih geldi. Hala Cumhuriyet Halk Partisi'nin önemli şehirlerdeki adayları belli değil. Bakın, düşünebiliyor musunuz? İzmir'de ne yaşandı? Aziz Kocaoğlu aylar öncesinden ben aday değilim kardeşim dedi. Sonra da geçtiğimiz günlerde ben adayım deyince Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin açıklanması, yani adayının açıklanmasına ara verildi ya da hala açıklanmadı. Bakın değerli izleyenler, aylar öncesinde belli olan bir seçim, yıllar öncesinde belli olan bir seçim var. Hala ana muhalefet partisi hiçbir şekilde adaylarını açıklayamıyor. Önemli yerlerdeki adaylarının kim olduğunu vatandaş bilmiyor. Ne zaman açıklayacaksınız? 30 Mart gecesi mi açıklayacaksınız? Böyle bir parti içi demokrasi, böyle bir iş bilmezlik, böyle bir düzenbazlık olur mu değerli izleyenler? Bunların hepsi parti içerisinde koltuk sevdasının olduğunu gösteren en önemli kanıtlar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayını açıkladılar. Kimi? Sayın Ekrem İmamoğlu'nu. E peki ilçeler nerede kardeşim? İlçelerin hala başkan adayları belli değil. Bu ülkede İstanbul'u kazanamıyorsan, İstanbul'da yeterli çalışma yapamıyorsan bir siyasi parti olarak niye duruyorsun? Hala İstanbul'un ilçe başkan adayları Cumhuriyet Halk Partisi'nde belli değil. Parti içerisindeki kurallar sadece ve sadece genel başkanın kurallarıdır. Onun haricinde hiçbir şekilde demokrasi yok. Atatürk'ün partisi olduğunu iddia eden Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anki yönetiminin ne demokrasiyle, ne hukukla, ne de adaletle bir alakası var. Düşünebiliyor musunuz? Parti içerisinde kim baş kaldırdıysa, daha doğrusu Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerine geçmek istediyse Hepsini aforoz ettiler. Hepsini partiden kovdular. Muharrem İnce. Evet, parti içerisinde en çok konuşulan isimlerden bir tanesiydi. Soruyorum şimdi. Muharrem İnce milletvekili değil. Muharrem İnce belediye başkan adayı değil. Muharrem İnce nerede kardeşim? Ne yaptılar? Muharrem İnce'yi aforoz ettiler. Muharrem İnce'yi CHP'den dışladılar. Bakınız, böyle bir olay ortadayken Kemal Kılıçdaroğlu'nun çıkıp AK Parti'de demokrasi yok, hukuk yok, adalet yok vesaire gibi eleştirilerde bulunması doğru değil. Önce kendine bakacaksın, sonra başkalarını eleştireceksin Sayın Kılıçdaroğlu. Onun için emeklilikte yaşa takılanların hiçbir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi ile bir sonuca ulaşması mümkün değil. Bunu söylerken hiç kimseye siyasi bir yönlendirme yapmıyorum. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi önce parti içerisinde demokrasiyi sağlayacak, ondan sonra EYT'lerin sorunlarını çözecek. Bunu da nasıl yapacak? İktidara gelerek. Ancak bu şartlar içerisinde hiçbir şekilde iktidara gelmesi mümkün değil. Çünkü Kılıçdaroğlu ve ekibinin, daha doğrusu saz arkadaşlarının mutlak surette partiyi bırakmaları, gençlerin önlerini, kadınların önlerini açması gerekiyor. Atatürk'ün partisi deniliyor. Kaç tane kadın adayı var? Açıklar mısınız Sayın Kılıçdaroğlu? Kaç tane yerde belediye başkan adayını kadınlardan gösterdin? Söyleyebilir misin? %10'u geçmiyor, %10'u şu ana kadar açıklananlarda. Daha Türkiye'nin en önemli şehirlerinden biri olan İzmir'in adayı belli değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi olarak bilinen İzmir'in daha adayları belli değil. Düşünebiliyor musunuz değerli arkadaşlar? Böyle bir saçma, böyle düşüncesiz bir ortamda tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi beklenen atağı yapamaz. Emeklilikte yaşa takılanlar da dertlerine derman olamaz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Gelişmelerden haberdar olmak için Gerçekler adlı kanalımıza mutlaka abone olun. Ayrıca konuyla ilgili yorumlarınızı da videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak lütfen bize ulaştırın. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.